Sakarya'nın gizli hazinesi Geyve İlimbey Köyü'nde doğayla iç içe bir yaşam fırsatı sizi bekliyor. İlimbey Saklı Bahçe Evleri. Doğanın tüm güzelliklerini ayaklarınıza seren, her gün kuş sesleriyle uyanacağınız, yeşilin her tonunu hissedeceğiniz bir yer düşünün. İlimbey Saklı Bahçe Evleri bu rüyayı gerçeğe dönüştürmek için tasarlandı. Şehrin gürültüsünden uzaklaşıp huzuru bulmak istediğinizde burası sizin kaçış noktanız olacak. Ancak doğanın ortasında olmanız modern dünyanın konforlarından vazgeçeceğiniz anlamına gelmiyor. İlimbey Saklı Bahçe Evleri, Sakarya şehir merkezine sadece on beş dakika, Sabancı Hastanesi'ne sekiz dakika ve İstanbul'un Çamlıca gişelerine yetmiş beş dakika uzaklıkta. İlimbey Ihlamur Evleri ve İlimbey Vadi Evlerine komşu olan bu projemizde hem doğayla iç içe olacak hem de şehir hayatına olan yakınlığınızla yaşamı kolaylaştıracaksınız. İlimbey Saklı Bahçe Evleri, doğanın kucağında, modern hayatın hemen yanı başında, hayalini kurduğunuz yaşam artık gerçek oluyor.